Herkese merhaba. Didim Akbük'te MEK yapı site içerisinde giriş katta bahçe katı tamamıyla kendine ait olan güzel müstakil girişli bahçe katı 2+1 daire. Bu görünen bahçe tamamıyla bu daireye aittir. Bu şekilde burada bir tane balkonu var. Bayağı bir geniş, güzel bir konseptli bir site. Havuzun hemen üstünde C blok C1. Havuzumuz da burası. Hemen havuzda da inme imkanınız da çok kolay. Bu bahçe katı tamamen, yani buradaki bahçe tamamıyla size ait. Yollar, peyzajlar yapılıyor şu anda. Yollar bitme aşamasında. Çok yakın bir zamanda peyzajlar da bitip teslim edilecek ve iskanlarla birlikte dairemiz teslim edilecek. İşçilik yapısı gerçekten çok güzel. Bu şekilde dışarıdan böyle taşlarla donatılmış. Geniş, güzel bir balkona da sahip olan bir dairemiz. Kullanılan malzeme de birinci kalite, birinci sınıf malzeme kullanılmış. Hemen bu şekilde salon ve açık mutfaklı şurada bir odamız var. Şu odamızdan bu şekilde gidiyoruz. Yaklaşık 60-65 metre net kullanımı var. 60-65 metre. Buradan da bu şekilde de balkona çıkabiliyoruz. Bu birinci odası. Salon bu şekilde. Bir tane vestiyer konulmuş. Koyu renkli mutfak dolapları tercih edilmiş. Ana kapımız burası. Buradan girişi, bu merdivenlerden geliş. Burada boş bir hol var. Biz balkondan girdik. Şurada bulaşık çamaşır makinesi için bir yer tasarlanmış. Banyo ferah, geniş kullanışlı. Toplamında 65 metre net kullanıma sahip. Bu da ikinci yatak odamız. Buradan da yine bu şekilde tekrar balkona çıkışımız mevcut. Fiyatımız çok uygun arkadaşlar. Fiyatımız 4 milyon 350 bin TL. Şu anda burada satılık olan 2+1 deniz görmeyen dairelerin fiyatları şu anda 4 milyon 750 bin TL. Ara kattaki daireler 5 milyon üzerinde. Bunun fiyatı gayet makul. Dediğim şekilde bahçe katı tamamıyla size ait. Buradaki bahçe iki tane daireye ait. Yandaki komşumuzun, bir de burası köşe. Önü hiçbir şekilde kapanmaz. Havuz var, park var, yeşil alan var. Ondan sonrası zaten orman. Şu blok şekilde önünde.
Bunun önü de açık olduğu için gayet güzel, ferah bir daire arkadaşlar. Kesinlikle yatırıma da çok uygun, kaçırılmayacak bir fırsat. Şu anda burada çokça daire satıldı. Yan tarafta villalar vardı. 16 tane villa vardı. Bir tane villamız kaldı. En ön cephe. O da 8 milyon 750 bin TL fiyatı. Bu dairenin fiyatı 4 milyon 350 bin TL arkadaşlar. Telefon numaralarımız burada mevcut. Tabelada astık. Bu şekilde salonu, mutfağı kullanışlı. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.